Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, rızası üzerinize olsun. Sayın tevhid ehli takipçilerimiz, tevhid hizmetine katkıda bulunmayı ihmal etmeyin. Dine hizmet, İslam'a hizmet demek, tevhide hizmet demektir. Bunun dışında hiçbir amel bunun yerini tutmaz. Tevhid imanı olmazsa diğer amellerin bir kıymeti yoktur. Bu temel üzerine bina edilmeyen hiçbir ibadetin değeri yoktur. İşte nitekim Cenab-ı Allah buyurur Zümer suresi ayet altmış beşte: وَلَقَدْ اُوحِيَ اِلَيْكَ وَاِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ. Ey Muhammed! Şüphesiz senden önceki peygamberlere vahiy olunduğu gibi sana de vahiy olunmuştu ki le'in eşrakte, eğer Allah'a ortak koşacak olursan, imanına şirk karışacak olursa leyahbitanna ameluk. Bütün amelin, ibadetin boşa gider. Ve yine En'am suresi ayet yüz seksen sekizde de o büyük peygamberlerin, e, bilinen ünlü peygamberlerin isimleri zikredildikten sonra velev eşraku denilir ki velev eşraku, eğer bu peygamberler bile farz-ı muhal şirk koşmuş olsalardı lahabita anhum ma kanu ya'melun, bütün yaptıkları boşa giderdi. Yani dinin asası, temeli nedir? Tevhid imanidir.
Tevhid imani olmazsa diğer ibadetlerin bir değeri yoktur, kıymeti yoktur. Günahların en büyüğü de nedir? Şirktir. Cenab-ı Allah şirki affetmem diyor. Diğer günahlar ne olursa olsun bir vesileyle onları affedebilirim diyor. Ama şirki affetmem diyor. Şirkin hiçbir çeşidini affetmem. İnna Allaha la yaghfiru en yushrake bih. Allah, şüphesiz ki Allah kendisine şirk ortak koşulmasını asla affetmez. Ve yaghfiru ma duna zalike limen yeşâ. Bunun dışındaki günahları istediği kimseler için bir vesileyle affedebilir. Onun için bir mümin, bir Müslüman için birinci derecede lazım olan, öğrenmesi gereken nedir? Tevhid nedir? Şirk nedir? Bunu bilmesi gerekir. Biz bunu anlatıyoruz. Mealimizde, tefsirimizde, hiçbir meal ve tefsirde anlatılmadığı şekilde açıklıkta, netlikte ve tafsilatta bunu anlatıyoruz. Şirk nedir? Tevhid nedir? Şirk nedir? Yani dünyanın bütün ameliyle Cenab-ı Allah'ın huzuruna varsan, en büyük amellerle, bütün hayatın boyunca yaptığın amellerle Allah'ın huzuruna varsan, eğer o amelin başında tevhid imani yoksa o ameller geçersizdir. Bu gerçek asırlar boyu ihmal edilmiştir. Anlatılmamıştır. İslam dünyasının perişanlığı, zilleti, mahkumiyeti bundan kaynaklanıyor. Dinini bilmemekten kaynaklanıyor.
Şimdi daha önce biz dedik ki ilim heyetleri gerçek İslam'ı ortaya koyarlarsa dünyanın çoğu buna inanır, bunu kabul eder. Kör bir taassup içinde olmayan, iyiye, güzele, faydalıya talip olan herkes, kim olursa olsun bu devirde onu kabul eder. Değil mi ki siz gerçek İslam'ı ortaya koyabilirsiniz? Fakat bu asırlar boyu ihmal edilmiştir. E şimdi deniliyor ki yahu şimdi tasavvuf ve tarikat ehli ilmine niçin itibar edilmez? E tabii ki itibar edilmez. Niçin itibar edilmiyor? Çünkü onlarda üç prensip asastır. Üç kabul asastır. Onları kabul etmeyeni onlar kendilerinden kabul etmiyor. İhlas, teslim ve muhabbet. Şeyhine karşı ihlas sahibi olacaksın. Şeyhini en büyük günahları işlerken görsen dahi ona karşı ihlasın bozulmayacak diyorlar. Yani hatta çok çirkin bir misal getiriyorlar, örnek veriyorlar. Yani şimdi söylemesek bilinmiyor. Hep söylesek de e, bu çirkin, bu müstehcen misali niye veriyorsun diyor, diyecekler. E peki ama onlar bu misali, bu örneği veriyor. Ve şunu örnek olarak veriyorlar. Diyorlar ki şeyhini kendi eşinle, hanımınla zina halinde, cinsi ilişki halinde görsen dahi diyorlar, şeyhine karşı diyorlar, ihlasın bozulmayacak. Bunu nasıl yorumlayacaksın diyorlar. Diyeceksin ki bu şeytani bir vesvesedir. Şeytan şeyhime karşı olan ihlasımı bozmak için Bana bu hayali gösteriyor. Bu gerçek değildir, bu hayaldir. Şeytanın hayalidir diyeceksin, öyle yorumlayacaksın diyorlar. E, menakıb kitaplarında, tasavvuf kitaplarında e, böyle anlatıyorlar. Ne yapalım yani şimdi anlatmayın. E anlatmasak da bilinmez. E peki e, muhabbet nedir? E muhabbet şeyhini her şeyden fazla seveceksin. E hatta e peygamberi peygamberden de fazla seveceksin. E hatta Allah Allah'tan da fazla seveceksin diyorlar. E niye? Gerekçe de şu. Efendim diyorlar, o olmazsa peygamberi de bilmezsin, Allah'ı da bilmezsin. Hakkıyla, layıkıyla diyorlar. Onun için onu her şeyden fazla seveceksin diyorlar. E peki teslimiyet nedir? Teslimiyet, sen şeyhine teslim olacaksın. Buna da şöyle tasvir ediyorlar. Diyorlar ki teneşirdeki cenaze nasıl gassalın elinde iradesiz ise, ona teslim ise, istediği tarafa onu çeviriyorsa, onu yıkarken cenazeyi, aynen diyorlar, mürit de şeyhine karşı öyle iradesiz olacaktır. Teslimiyet içinde olacaktır. E peki bunu biz Kur'an'la bağdaştırmamız mümkün değildir bu fikirleri. E Kur'an diyor ki aklını kullanmayan hakikati bulamaz diyor. Kur'an yirmi küsür ayette bunu tekrar ediyor. Aklınızı kullanın diyor. Niçin aklınızı kullanmıyorsunuz diyor. Hakikati, gerçeği bulmak için aklınızı kullanın diyor. Emir ediyor. Kur'an diyor ki aklınızı kullanın. Onlar diyor ki aklınızı kullanmayın. Teslimiyet içinde olun. Şeyh ne derse e, gerçek odur diyorlar. Yani bu yol Kur'an'la bu kadar zıt. Kur'an bir şey söylüyor bize, bunlar onun aksini, onun zıddını söylüyor bize. Şimdi ben tasavvufun en ileri gelenlerinden size kesitler vereceğim.
İnsaf ehli, vicdan ehli, aklını kullanan her insanın bizim gerçekleri anlattığımızı anlar. Bunların piri kimdir şimdi? Bunların piri Hasan Basri'dir. Tasavvufu İslam'a sokan Hasan Basri'dir. Hasan Basri kimdir? Hasan el-Basri annesi babası ebeveyni yani Misan, Irak'taki Misan esirlerindendir. Misan fethedilince alınan esirler içinde bunun annesi babası da vardır. Ha bunlar sonra Müslüman olmuşlardır. E Müslüman olmuş. E bu Hasan el-Basri Medine'de dünyaya gelmiştir. Ummul Kura'ya yerleşmiş. Ummul Kura'da gençliği, çocukluğu geçmiştir. Sonra da Basra'ya yerleşmiştir. Ve bu zat miladi olarak yedi yüz yirmi sekizde vefat etmiştir. E bu zatın bu ilk yıllarında kimin emrinde çalışmış bu katip olarak? Emevi hükümdar Rabi bin Ziyadül Harisi'nin katibidir. E bu Rabi bin Ziyadül Harisi çok gaddar bir kumandandır. Fethettiği yerlerde çok gaddarca muamelesi olmuştur. Yani özellikle Sicistan'da fütuhat yapmıştır. Fütuhat yapmış ama fütuhat sırasında çok gaddarca davranıyordu. Öyle ki karşı tarafın temsilcileriyle görüşürken cesetlerin üstüne oturuyor ve cesetlere yaslanıyordu. Öyle korkunç bir manzarayla onları efendim anlaşmaya icbar ediyordu, zorluyordu yani. Ve İslam'da böyle bir vahşet olur mu yani? Cesetlerin üstüne otur, cesetlerin cesetlere yaslan, ondan sonra karşı tarafın temsilcileri gelsin, o şekilde onlarla anlaşmanın şartlarını efendim görüşeceğim yani. Olur mu böyle bir şey yani?
A, bu sırada işte Hasan Basri de onun katibidir. Ona bu olmaz demiyor. Onun bu vahşetine karşı çıkmıyor. Ve bu zat yaptığı anlaşmalarla ne yapıyor? İlk mesele anlaşmayla diyor ki siz diyor her sene bana bin tane vasif vereceksiniz. Vasif nedir? Buluğa henüz ermemiş genç kız ve oğlan köle olarak vereceksin. E bunlar İslam'da böyle bir şey yok ki. Esir, savaş esiri olmadan nasıl köle olur? Vergi olarak köle vergi olarak alınır mı? İnsan vergi olarak köle yapılır mı? Köle olarak alınır mı? İslam'da böyle bir şey var mı? E yok. E bunu yapıyor. Ve iki buçuk sene içinde o bölgede kumandanlığı sırasında süresince kırk bin köle alıyor. kırk bin köle. Ha böyle bir insandır ve onun katibi de o zaman kimdir? Hasanul Basri'dir. Şey, evet. Ve onun e, bu yaptıklarına, bu İslam'a uymayan hareketlerine karşı çıkmıyor, tasdik ediyor. E peki bu Hasanul Basri ilmi derecesi nasıldır? Bu şöyledir. Hadisleri hep yarım yamalak rivayet ediyor. Başından bir cümle veyahut ortasından bir cümle veyahut da sonundan bir cümle. Yani rivayeti de çok düzensizdir. İşte tasavvufu İslam'a sokan bu zattır. Peygamber Efendimiz devrinde bazı sahabiler tasavvufi hayata rağbet ediyorlar. Biz de öyle bir hayatı yaşayalım. Değil mi ki Hristiyan rahipleri böyle bir hayatı yaşıyor? Yani dünya nimetlerinden kendini mahrum ediyor. E, kadınlarla olan ilişkilerinden de uzak kalıyor.
Biz de bunu yapalım. Onlar bunu yapıyorsa e biz onlardan daha çok böyle bir hayata layıkız. Bu hayat bize yaraşır. Öyle bir hayata efendim meyil gösteriyorlar. Peygamber Efendimiz bunu haber alıyor ve şiddetle bunları men ediyor. İslam'da böyle bir şey yoktur. Bakınız, benim hayatım sizin için örnektir. Dünya nimetlerinden faydalanacaksınız. Fakat israf etmeyeceksiniz. Elbette ki beşeri bütün ihtiyaçlarınız olacak. Kadınlarla evliliğiniz olacak. Bu Allah'ın emridir diyor. Onları şiddetle men ediyor. Ab, Peygamber Efendimiz devrinde bundan sonra kimse böyle bir şeye teşebbüs etmiyor. Fakat ikinci kuşak tabiiler döneminde işte Hasanul Basri bu tasavvufu İslam'a sokuyor. Onun iki talabesi vardır. Birisi Farkat Es-Sebahi, birisi de Habibul Acemi'dir. Habib el-Acemi cahildir, tefeci bir cahildir. Gelip Müslüman oluyor. Fakat hiç ilmi yoktur. Hatta o kadar ki Hasan Basri diyor ki bu Habib el-Acemi efendim namaz dualarını doğru dürüst bilmiyor. Bunun arkasında namaz kılınmaz diyor. Fakat o manakib kitaplarında anlatıldığına göre, onlara göre Hasan Basri rüyada görüyor ki Cenab-ı Allah ona diyor ki eğer onun arkasında namaz kılarsanız sizin namazınız da onun namazı hürmetine efendim kabul olur. Onun namazı benim için o kadar makbuldür diyor yani ki tabii ki yalan, uydurma yani. Ve hatta Hasanul Basri'nin de önüne geçiyor. Bir gün Hasan Basri Dicle kenarında beklerken, karşı tarafa geçmek için kayık beklerken bu diyor ki Üstad diyor senin Allah'a tevekkülün yok mu diyor. Hemen yürüyerek efendim suyun üstünden yürüyerek karşıya geçiyor deniliyor ki bunlar hepsi tabii yalan menkıbelerdir yani. Ha öyle. Şimdi Hasan Basri ile böylece bu tasavvuf İslam'a giriyor ve İslam'ı tahrif ediyor. Onun için ben diyorum ki Hristiyanlığı tahrif eden bir Paulos varsa, İslam'ı da tahrif eden bir Hasanül Basri vardır. Tevhid imanını o tahrif etmiştir. Niye? Tasavvufu İslam'a sokmuştur. E, tasavvufta da ne vardır? Şefaat inancı vardır. E, şefaat inancı da tevhide zıttır. Onun için tevhidi, tevhid imanını tahrip etmiştir. Ben e, tabii ki bu daha önceden gerekçesini izah ettiğim gibi bundan böyle programlarımızı mümkün mertebe kısa tutmaya çalışacağız. Ama bu konuyu anlatmaya devam edeceğiz. Yani Hasanül Basri'den başladık. Bu tasavvufu İslam'a sokan zat kimdir? Hasanül Basri'dir ve İslam'ın Paulus'u olarak sayılıyor. Hasan Basri budur. A, bundan sonra diğer tarih boyunca gelmiş geçmiş en büyük tasavvuf alimlerini, tasavvuf efendim e, öncülerini uzun değil böyle kesitler halinde anlatmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeye, takip etmeye devam edin. Bizim anlattığımız tarih boyunca pek anlatılmamış gerçek İslam'dır. Bu gerçek İslam'ı kabul etmeyen, bu cahil şeyhlerin peşine düşen, ne kadar amel yaparsa yapsın, tevhid imanına sahip olmadıkları için o ameller boşunadır. O şeyhlerin telkinlerine, onların asılsız iddialarına, şefaat iddialarına inanmayın. Şefaat hem dininizi, o inanç hem dininizi tahrif ediyor, tevhid imanını tahrif ediyor, hem dünyanızı da tahrif ediyor. Çünkü o zaman liyakat kalmıyor, adalet kalmıyor. Liyakat ve adalet olmayan bir toplumun da ileri gitmesi, iflah olması mümkün değildir. Kalın selametle.